Galaksi'desiniz. Karşınızda ben Deniz Yunus Emre Altanay. Ee, sizlere yeni e, <laughs> tar- yeni imajımı e, paylaşayım dedim sizlerle. Ee, bir vlog yapmak istedim. Fakat bu vlogu yapmamın sebebi hem yeni imajımı sizlere göstermek hem de bundan sonra daha fazla vlog yapma amacımı sizlerle paylaşmak. Kanalda çok fazla vlog yapmıyoruz. Vlog yaptığımız zaman da genelde şöyle vloglar oluyor. Efendim işte şu oyunu oynayacağım, bu seri devam edecek, bu seri devam etmeyecek gibi. İşte şu seriyi başlıyorum, bu seriye başlayayım mı? Yani genelde yine oyunlarla alakalı şeyler konuşuyoruz. Kanalla alakalı şeyler konuşuyoruz. İşte şu kadar seyircimiz arttı, bu kadar bilmem ne olduk, bu kadar şöyle oldu, böyle oldu. Ulan niye ben böyle rahatsız oturuyorum? Anasını satayım. Belim koptu be. Ee, böyle işte ufak tefek şu oldu bu oldu gibi. Fakat ee, bunu yapmak yerine artık dedim ki ben de e, normal böyle sizlerle sohbet edebileceğim herhangi bir konu başlığı seçip o konu hakkında sizlere düşüncelerimi anlatacağım. Başımdan geçen bir şey anlatacağım. Sizlerle konuşacağım bir e, vlog olsun istedim. Vlog serisi olsun istedim. Ve bundan sonra bu tarz vloglara başlayacağım. E, umarım hoş olur. Bu da bu başlangıç, yani bu vlogların, bu vlog serisi, bak konuşalım iyice. Arkadan böyle bir diye bir ses geliyor. Uyuz oluyorum. Başlayamıyorum. Bir türlü kafamı oraya veriyorum. Buraya veremiyorum. Kafamı bir türlü konuşamıyorum. <clears throat> Böyle olacak. Ee, umarım e, güzel olacak. Böyle kafamda konuşmak istediğim bazı konu başlıkları var. Hani oyun dışı konularla, hayatla alakalı, orayla burayla saçma sapan konular olabilir. Ya da gayet mantıklı, yerli yerinde konular da olabilir. Tam olarak bilmiyorum ne olacağını. <laughs> Fakat güzel bir şeyler yapacağız. Umarım e, beğeneceksiniz. E, uzun zamandır video çekmiyordum. <laughs> Yine klasik. Uzun zamandır video çekmiyordum. Video gelmiyordu kanala. Ee, bunun da bir sebebi vardı tabii ki. Ee, birazcık yoğun çalışıyorum. Yoğun çalışıyorum derken böyle mesailer falan fazla e, dan birkaç saatimi yiyorlar. Eve zaten çok uzak bir yerden geliyorum. Eve gelene kadar belli bir saat oluyor. İşte U F O ile buluşuyoruz. Buluşuyoruz <laughs> derken internet üzerinden buluşuyoruz bu arada. Bizim dışarı çıkıp da bir şey yemiş, içmişliğimiz, gezmişliğimiz yok yani.
Onunla buluşuyoruz. Curse, Curse kullanıyoruz bu arada. Eğer Curse kullanıyorsanız, e, beni ekleyin diyeceğim de neye de ekleyin, neye ekleyin yani. Ne Steam'de ekliysem, eğer sizin Steam'inizde ben ekliysem ki beni bütün seyircilerim neredeyse ekliyorlar. E, Curse'ten de beni bulabilirsiniz. Bazılarınızla buluştuk bile. E, U F O ile buluşuyoruz. Birazcık o, herhangi bir oyun oynuyoruz. Son zamanlarda mesela World of Warcraft ben başlayınca onu da ikna ettim. Yani onu World of Warcraft'a çekene kadar anam ağladı. Onu da ikna ettim. Onunla beraber World of Warcraft oynamaya başladık. Keyifli, güzel. Yani ben keyif alıyorum açıkçası. Ee, onunla birazcık oyun oynuyoruz. Zaten yarım saat, bir saat oyun oynadık. Bitti. Bitti yani. <laughs> Öyle gece saat on bir oluyor. Hadi yavaş yavaş uyku hazırlıkları. Bir şeyler içeyim. Hop yavaş yavaş uyuyayım. Gözlerimin altını görüyorsunuz mosmor. Az uyku uyuyorum. Ee, yani bilmiyorum bu hayat böyle ne kadar gidecek. Ee, çok memnun olduğum <laughs> söylenemez. Fakat ee, olabilir yani. Çok memnun <laughs> olmasam da olabilir. Yani ben kanaatkar adamımdır. Yani illaki bir şeyden yüzde yüz memnuniyet sağlama gibi bir amacım, zilletim yok. Fakat ee, bazen insan düşünüyor. Acaba ee, hayatımı ben kendim mi yönetiyorum diye. Eskiden bu soruyu ben kendime çok sorardım. Acaba hayatı ben kendim mi yönetiyorum? Bu kararların hepsini ben kendim mi veriyorum yoksa bunlar benim kaderimde gerçekleşen şeyler mi? Eğer bunlar benim kaderimde gerçekleşen şeylerse, hayatımda yaşadığım şeyler, ki ben böyle şey demeyeceğim hani, ne acılar çektim arkadaşlar. Çok acılar yaşadım. Hayat bana, e, bir şey yaptı falan gibi böyle saçma salak bir e, tavırla e, çok acılar çekmiş olmamla gurur duyuyorum edası yapmayacağım size tabii ki. Hiç acı macı çekmedim. Gayet keyifli bir hayat yaşadım. Ben şundan bahsediyorum. Çok keyifli bir hayat yaşadım. E, bir sürü hatalı e, kararım oldu. Yani böyle verdiğim kararları da zank diye veririm. Tamam bunu yapacağım derim, yaparım. Hani onu bunu yapacağım deyip yapma evresinde hata yaptığım çok şey oldu. Buradan yola çıkarak e, hep şeyi düşündüm. Acaba gerçekten e, ben şu geyike bakacağım. Geyik, geyik yapacak en ufak bir şey yok lan.
Evde geyik yapıyorsun.
Yani geyik sizi çıkaracak hiçbir şey yok evde. Her neyse, nerede kalmıştık? Yanlış kararlar. Eee birçok yanlış hata, yani karar verdim. Dolayısıyla hep kafamda şu soru işareti canlandı. Acaba e, hayatımı ben mi yönetiyorum? Yani bu verdiğim kararlar mı beni bu yollara götürüyor? Yoksa e, kaderim mi bu? Hani ben ne karar verirsem vereyim bu mu olacaktı?
Tabii ki bu ben ne karar verirsem vereyim bu olacaktı kısmı anlamsız. Çünkü ee, hani böyle bir Hollywood <laughs> filmlerinde de pompalanan ne yaparsanız yapın kaderiniz değişmez. Zamanda yolculuk yapıyor adam. O yine de olmuyor, değişmiyor. İşte o kolu kopacaksa kopuyor gibi böyle kadercilik, kaderci olun. Kaderci olun, şükredin. Şükredin. Şükret. Şükret gibi bir ee, şeyim yok. Hani kaderci tamam, kader kısmet. E, ne yapalım, böyle olduğu var. Hani kanaatkarım ben. Kaderciden daha çok kanaatkarım. Yani başıma bir iş geldiyse e, olan o, o durumu kabullenirim. Hızlı bir şekilde kabullenirim. Bazen bu kabullenme bir gün sürer, üç gün sürer, beş gün sürer, bir sene sürer ama sonuç itibariyle kabullenirim. E, ve bu kabullenme sonucunda hayatıma o durumla beraber <laughs> devam ederim. Ha, o durumu eğer çözebilecek bir durumum, bir yeteneğim, kabiliyetim varsa da çözerim zaten. Ama öyle bir kabiliyetim yok. Atıyorum mesela bir anda havadan bana dayınızdan iki yüz elli milyar borç kaldı size, siz ödeyeceksiniz bunu gibi bir şey geldi. E yok iki yüz elli milyarım. E bunu muhtemelen de hayatım <laughs> boyunca ödeyemeyeceğim. E dayımın iki yüz elli milyar borcuyla yaşamaya e, kendimi e, kabul eder, öyle hayatıma devam ederim yani. Bu. Öleyim mi yani dayımdan iki yüz ooo, ben bunu ödeyemem, bittim bittim dememin hiçbir manası yoktur. O anlamda düz bir insandır. Bana kardeşim çok düzsün der yani. Düz bir insandır evet. Yani öleyim mi? Dizimi mi yumruklayayım? Yapacak bir şey yok. Ha, kaderci değilimdir yani. Şunu yapmam. İşte kaderimde bu varmış, şükürler olsun. Oh, çok şükür. Yapmam. Ee, çünkü bir şekilde benim verdiğim kararlarla etrafımdaki insanların <laughs> verdiği kararlar bir çeliş, çekişiyor ve başına bir şeyler geliyor. Yani onda senin verdiğin kararların da çok büyük etkisi var. E şimdi senin de verdiğin kararlarla başına gelen bir şey için oturup da ee, çok şükür. Ha, daha kötüsü gelmemiş, Allah korumuş. O ayrı bir şey. Hani tamam Allah korumuş ya daha kötüsü olsaydı. Daha kötüsü olsaydı polyannacılığı bir noktaya kadar iyidir. İşte bir kolum koptuysa e, diğer kolum var. Tamam, bu bir noktaya kadar güzel. Fakat çok da böyle her şeye şükreden ve başına gelen hiçbir olaydan kurtulmak için mücadele etmeyen veya onu böyle ayağa kalkmak işte düşüyor. Çok şükür daha da düşebilirdim. Daha da daha da bastırıyorsun böyle. Daha da düşebilirdim. Daha da yerin bastırıyorsun kafasına. Daha da yerin içine bu fayanslara girebilirdim modu. Ee, nu sevmiyorum ya, öyle bir şey yok. Ben düşersem kalkmak için mücadele ederim. Yani kalkmak için uğraşırım. Ha, düşmeyi kabullenirim. Ben düştüm derim. Kimisi de şey yapar. Ee, Mesela düşer, düşmedim, <laughs> düşmedim, ben düşmedim, düşmemeliydim, düşmemeliydim der. Bu, bu, bu yanlış. Düştün ulan. Yani oturup düştüğün yerde düşmemeliydim ben. Düş, tamam düşmemeliydin ama düştün. Bu safha bende yok yani. Düşmemeliydim <laughs> safhası bende yok. O açıdan e, kaderci değilim fakat kanaatkarım. Hep de düşündüğüm, böyle kendime cevabını aradığım şey, e, acaba bu olanlar benim kaderim mi yoksa benim kararlarım mı olmuştur? İşte dediğim gibi bu olanlar da öyle başıma da çok büyük olaylar, çok büyük sıkıntılar gelmiş değil. Allah'a şükür olsun. Çok mutlu bir hayat yaşadım. Öyle böyle işte istemediğimiz şeyler oluyor. Zaten hayat bize hiçbir şeyi istediğini, istediğimiz gibi vermez. Yani siz bir top istiyorsunuzdur. Ee, işte bir meşin top. Hayat size o topu verebilir. Yani hayat size to- o topu vermeyecek demiyorum. O topu verebilir fakat istediğiniz gibi vermez. Kenarı menarı böyle yırtık pırtık bir şey olur o. Veya siz beyaz istemişsinizdir. Hayat size meşin top verir de işte yeşil meşin top verir. Beyaz vermez. Onun gibi bir şey. Hani bu bir kabullenişlik benim, benim için. Ha, istediğim gibi, gibi hiçbir şey olmuyor zaten. Ben bu dünyada bir şeyin istediğimiz gibi, tam istediğimiz gibi olacağını ben zannetmiyorum. Fakat eee, işte hepimizin hayatındaki o sıkıntılar ve eee, yanlış kararların verdiği ağırlık, yük, eee, beni bunu düşünmeye sevk etmişti. Fakat bu kadercilikten, bunlar kaderimmiş durumundan sıyrılınca eee, bu duygu, yani bunlar benim kararlarım sayesinde başıma geldi duygusu size şey getiriyor. Öfke getiriyor. Yani kendinize kızıyorsunuz. Diyorsunuz ki neden ben böyle bir karar verdim? Yani orada şöyle yapsaydım daha iyi olmaz mıydı? Keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım. Keşke o gün şu yoldan yürüseydim. Keşke o gün şunu tercih etseydim dediğiniz çok şey oluyor. Belki bunlara da takılmak aynı o dediğim düşmemeliydim, düşmemeliydime geliyor. Evet, bunlara da takılmakına geliyor ama e, bunlardan sıyrılma e, yoluna gitmek en iyisi. Hayır, yani şu sıralar işte çok kafama takılmış olan şey bu. Çünkü e, çoğumuz dünyada, dünyada iş yapan, çalışan insanların çoğu sevmediği bir işi yapıyorlar. Sevmedikleri işte çalışıyorlar. E, o sabah sevmeye sevmeye kalkıyorlar. İstemeye istemeye yola çıkıyorlar. İstemeye istemeye otobüse biniyorlar ya da kendi arabalarıyla seyahat ediyorlar. İstemedikleri bir yolda. Sonra geliyorlar, işte mutlu olmaya çalışıyorlar oradaki arkadaşlarıyla, iş arkadaşlarıyla gülmeye falan çalışıyorlar ve gün bitsin diye bekliyorlar. Gün bitiyor <laughs> diye eve geliyorlar. Evde işte bir şeylerle uğraşıyorlar ya da dışarıda arkadaşlarıyla buluşuyorlar. Ne yapıyorlarsa artık insanların sosyal hayatı. Ben normal insanların sosyal hayatı nasıl unuttuğum gibi bir şey. Ee, koşa koşa çıkıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Sonra gece uyku vakti geliyor. Bir anda bir hüzün çöküyor.
Çünkü uyuyacağız. Bu ne demek? Çok kısa süre sonra uyuyacağız. Şöyle bir şey olacak o. Sabah oldu. Hani geçen <laughs> sabah size böyle gelecek. O yüzden ee, böyle bir umutsuzluğa düşüyorsunuz uykunuz gelince. Birkaç gündür bu umutsuzluğa düşüyorum. Böyle uykum geliyor. Ulan uyanacağız ve işe gideceğiz. Ee, yapıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Açıyorum. Saat çalmış oluyor. Kalkıyorum, giyinip çıkıyorum. Ee, daha eğlenceli dönemlerim oldu. Yani daha işe severek gittiğim dönemlerim oldu. Bu işe değil ama. Yani sevdiğim bir işi vardı. Fakat ee, genelde hep hatırladığım, ulan keşke böyle geçseydi günlerim dediğim günler ee, çalışmadığım günler olmuştur. Yani para karşılığı çalışmadığım her böyle çok mutlu olduğum günler var. Bu yüzden okul dönemlerimi çok özlüyorum. Yani keşke böyle çok uzun okusaymışım. Yani gidip bir üniversitede beş sene, on sene okusaymışım. dört yıllık bir üniversitede on yıl okusaymışım keşke. Yani e, o açıdan çok şey güzel olurmuş. Çok iyi olurmuş. Bir şey karşılığı iş yapma konusunda e, böyle hatırladığım, para karşılığı çalıştığım dönemde severek gittiğim bir iş şeyi daha az yani. Çalışmadığım dönemlerdeki mutluluğumdan daha az. Ha bu tembellik diyebilirsiniz. Vay tembel. Oturacağım bütün gün oyun oynayacağım <laughs> gibi gibi yaklaşabilirsiniz. Evet, belki oturacağım bütün gün oyun oynayacağım. Size ne? Önemli olan buradaki konu e, benim mutlu olduğum bir şey yapmam. Mutlu olduğum bir şey yapmak istiyorum sadece. Ve mutlu olduğunuz şeyi yapma noktasında ben neden mutlu olduğum bu şeyi yapamıyorum sorusunu kendinize sorduğunuz zaman eğer cevabı yine aa, benim verdiğim salak kararlar yüzündenmişse sinirleniyorsunuz. Kendinize çok öfkeleniyorsunuz. Ee, bu öfkeyle e, yaşanmaz. <laughs> O öfke üzerinizden <laughs> atın. Öfkeyle öfkeyle kendine kızarak yaşanmaz arkadaşım. Öfkeni üzerinden at, silkelen, kendine gel, benden dayak yeme diyorum. Ee, saçmaladım yine bu vlog boyunca. Fakat aralarda mantıklı şeyler de söyledim gibi geliyor. Umarım ee, sizler de bana katılıyorsunuzdur ya da katılmıyorsunuzdur. Lütfen ee, ne düşünüyorsunuz bu söylediklerim hakkında beni bilgilendirin. Eğer saçmalıysam da mal mal konuştun oğlum ne yapıyorsun sen falan deyin. Ama böyle bir konuşmak istedim, içimi dökmek istedim. Ee, Birazcık böyle daha fazla vlog paylaşmak istiyorum. Sizlerle daha çok konuşmak istiyorum. Böyle bir şeyler anlatmak istiyorum size. Durup dururken konuşmak istiyorum. Sadece konuşmak istiyorum. Hani herhangi bir konu başlığı olmaksızın bir konu başlasın. Bu, bu videodaki gibi. Mesela bu videoda saçımı göstereceğim, bir de vlog yapacağım bundan sonra diyecektim. Ama nereden <laughs> işte o kaderciliğe, kanaatkarlığa falan gittik. Ee, işte aynı böyle şeyler yapmak istiyorum. Sizlerle konuşmak istiyorum. Daha çok vlog gelecek yani. Daha az oyun, daha çok vlog olmayacak tabii ama hani e, vlog sayısı artacak. Bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki seyahat görüşürüz. Na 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 na.